Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci sorudayız. Yukarıdaki şekilde e, bir kenarı bir birim olan on iki eş parça kare verilmiştir. Üst satırdaki iki karenin içine arkadaşlar şuraya iki karenin içine, yani buradan iki kare seçiyoruz. İçerisine iki, dört, altı kümesinin elemanlarından iki tanesini yazıyoruz. Üst satırda sayı yazılan karelerin altındaki kareler hariç. Buralar hariç. Yazdığınız karelerin altı hariç. Alt satırdaki iki karenin içine yine alt satırdan iki kare seçiyoruz. İçerisine şu üç taneden bir, ikisini yazıyoruz. Örnek olarak şunun gibi arkadaşlar. Mesela bakın yukarıda altı taneden ikisini seçmişler. Ee, buradaki üç sayıdan ikisini bu seçtiğiniz yerlere yazıyorsunuz. Ve mesela şunun altına ve şunun altına yazmamak koşuluyla buraya e, tamamlıyorsunuz işte. Geri kalan dört tanenin içine yine üç tane seçip yazıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar e, buna göre istenen koşula uygun kaç farklı görüntü elde edilebilir? Çok fazla elde edilebilir. Zaten şıklardan da belli. Çok fazla ihtimal var arkadaşlar. Mesela şimdi şöyle yapacağız. E, bu bir yine e, senenin başında sayma, sıralama, kombinasyon, olasılık e, sorularından arkadaşlar. Şöyle seçme, hani bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk başta, tamam mı? Şu altı taneden iki tane seçeceğiz değil mi? Yani çünkü iki tane sayı yazacağız. altı taneden iki kare seçmemiz lazım. altının ikilisi. Bakın altı taneden iki tane seçtim. altının ikilisi demek altı tane iki taneyi seç demek. Arkadaşlar bu şey gibi sanki koşullu böyle hani e, hepsi birbirine bağlantılı ya. O yüzden aralara hep çarpma koyuyorsunuz. Bakın bunu seçtim. Hani iki kareyi seçtim. Bu iki karenin içerisine bakın üç taneden iki tane seçip koyacağım. Yani üç taneden iki tanesini seçip koyacağım. Bakın kare seçtim. Şurası kare. Burası sayı. altı taneden iki kare seçtim. üç taneden iki sayı seçtim. Ya mesela yazdım, tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne olacak? İşte hani kareleri seçtim. Yukarıdaki satırdan bahsediyorum şu an. Kareleri seçtim. iki tane sayı yazdım diyelim. Örnek şunlar gibi olsun. Ee, altıya iki yazdı, yazıldı ya mesela. Bunun bir de ikiye altı yazılma durumu da var. Yani bu sayıların yer değiştirme durumu var. Bakın bu yukarıdaki sayılar. Bir de bunların yer değiştirme durumu çarpı iki diyorum. Yer değiştirme durumu tüm olasılığın, yani tüm durumun iki katıdır. Aynı şeyler yer değiştirir. Yani iki durumda e, aynı durumdan bir durum daha çıkar. Bu üstteki durumda devam ediyoruz. Bak bu koşul e, devam edecek. Yani tekrar çarpı koyuyorum. Çünkü yukarıdaki koşulun devamı bu alttakiler. Altta ne olacaktı? Şurası ve şurası hariç. Bakın şurası ve şurası hariçti mesela. Mesela dedim hani şunları seçtiğimiz farz edersek. bir, iki, üç, dört. dört kare kalıyor değil mi? dört kareden yine iki tanesini seçmeyeceğim ben. dördün ikilisi. Bu kare olsun. Bu alt kare. Bu üst kare olsun.
Bu üst sayı. Bu da şimdi elimizde kaç sayı var? E, alt için bahsediyorum. Alt için yine üç sayı var. üç sayıdan yine iki tanesini seçeceğim. Bu dört, e, dört kare için üçün ikilisi. Arkadaşlar bir de bunların yer, değiş-, yer değiştirme durumu var. Mesela bire üç ise e, şöyle üçe bir yer değiştirme durumları da var. Yani yine iki ile çarpıyorum. Arkadaşlar şu an şurası neydi? Alt sayı. Şunlar da yer değiştirmeler. Şunlar. Arkadaşlar e, bu yaptığımız işlem bize sonucu verecek şu an. Tüm ihtimalleri, e, tüm durumları teker teker çarparak bizden istenen durumu bulmaya çalıştık. Biraz e, kafa karıştırıcı bir soru ama e, sıra sıra dikkatlice gittiğiniz zaman arkadaşlar yapılabilir. Altının ikilisi altı çarpı beş, iki adım açıyorum, bölü iki. üçün ikilisi demek, üçün birlisi demek, yani üç, iki. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki. üçün ikilisi yine üçtü, iki. Arkadaşlar altı kere beş otuz, ikiye böl on beş. üç kere iki altı. dört kere üç on iki, ikiye böl altı. üç kere iki altı. Değil mi? Bakalım şimdi altı kere altı otuz altı. otuz altı. Ee, altı kere on beş kaç yapıyor? Şurası otuz altı yapıyor. altı kere beş otuz. Şurası da doksan yapıyor. Şurası. dokuz ile otuz altıyı çarpalım. dokuz kere altı elli dört. elli dördün dördü. Elde var beş. Şu sıfırı yanına koyacağım. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi beş daha otuz iki. otuz iki. Bir de şu sıfırı koyalım yanına. üç bin iki yüz kırk. Arkadaşlar C şıkkında sorunun cevabı var. Dediğim gibi biraz e, düşünmeniz gereken bir soru. Kolay bir soru değil. Çok zor değil ama kolay da değil. Yani bu şu teker teker seçimleri nasıl yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. sekizinci soruyla devam edelim. Polinom sorusu. <clears throat> Kalanlı bölme işlemine göre buna ne demiştik derste? Bakkal bölmesi demiştik. Arkadaşlar e, bu şu tarz bölmelere bakın, polinomlarda gördük. Bu tarz bölmeleri yapmayalı o kadar çok oldu ki ilkokulda falan yapıyorduk bunları. Normalde hep kesirli yapıyoruz. Mesela on sekizi üçe bölüyoruz. on sekizi üçe bölüyoruz. Şöyle yapıyoruz değil mi? Yani on sekizi şöyle üçe bölmüyoruz yıllardır. O yüzden bölme işlemi yapmayı, şu bölme işlemini yapmayı unutan arkadaşlar var. Onlar bir e, hatırlasınlar derim. Çünkü artık sayılarda değil polinomlarda bölme yapıyoruz. Kalanlı bölme işlemine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mesela şimdi bu bölme işleminde sağlamasını yapmak için nasıl yazarız? Px eşittir. Bu bölünen sayı. Bölenle bölümü çarparsın. Yazalım. Bölünen, bölen, bölüm Bu da kalan. Bölüneni yazarız. Sağlamayı yapıyoruz. Ee, bölenle bölümü çarpıyoruz. Qx çarpı x kare eksi iki x eksi bir artı kalanı ekliyoruz. X küp eksi dört x artı beş. Bu sayı bize e, px polinomunu vermiş oluyor arkadaşlar. Yani sağlaması bu şekilde oluyor. Yapalım hızlıca bir örnek. Mesela yediyi üçe bölelim. iki kere üç altı, kalan bir değil mi? Sağlaması nasıl olur bunun? yedi eşittir. Bununla bunu çarp. iki çarpı üç kalanı ekle. Bakın yedi yapıyor burası. Bunun gibi yani. Şimdi ne diyor? E, kalanlı bölme işlemine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın şurada kalan sayı her zaman şundan küçük olacak. Küçük olmazsa mesela şurası dört olursa bölme devam eder. Değil mi? O yüzden küçük olsun ki bölme bitmiş olsun. Burada eğer bu şekilde bırakıyorlarsa bölme bitmiştir. Eğer yan tarafında hani devam ediyor gibi bir özellik falan söylemediyse şu an bu bölme bitmiş. Artık bu bunu bölemiyor. Kaldı, burada bitti yani. Px'in derecesi en az sekizdir demiş. Hangisi doğrudur diye soruyor bize arkadaşlar. Buna bakacağız. Px'in derecesi en az sekizdir. Px nerede? Burada. Bunun derecesi en az sekizdir diyebilir miyiz? Ee, arkadaşlar ikinci derece. Şu Qx'in derecesini bilmiyoruz şu an. Mesela Qx pardon. Qx'in derecesini biliyoruz arkadaşlar. Nasıl? Bakın burası x küp ya. E, bu ne? Yani bunun e, şundan küçük olması gerekiyor demedim mi az önce? Bakın buradaki gibi. Q, Qx'in derecesi şu an x üzeri dörtlü bir şey olması lazım. X üzeri dörtlü bir şey. Yoksa x küplü olsa bölme devam eder değil mi? O zaman ben x üzeri dörtlü bir şeyse iki çarpı bu. Bakın iki çarpı, yani bununla bunu çarparsak ne oluyor? X üzeri e, üslü sayılarda çarpma işlemi nasıl olur? X üzeri dört ile x üzeri ikiyi çarparsanız ne olur? X üzeri sekiz olmaz. X, x üzeri altı olur. Değil mi? altı olur. E, Qx'in derecesi en az sekiz diyemeyiz. İşte Px'in derecesi en az sekiz diyemeyiz. Qx'in derecesi en az üçtür. Şunun derecesi en az üçtür. üç diyemeyiz çünkü üç olursa bölme devam eder. Bu yanlış. Px'in derecesi on olabilir. Px'in derecesi on olabilir. Olabilir. Aynen. Hani şu ihtimal olabilir. Çünkü on buradaki sayıyla çarpıldığı zaman x, x küpü verebilir yanındaki sayılar. Yani büyük olabilir. Küçük olmasın da büyük olabilir. Mesela şurası x kare olamaz. X üzeri üç olamaz. X üzeri dört olamaz. Onun gibi. Ama büyük olabilir. İsterse x üzeri yirmi olsun.
Bu bir kalsın. Şu A ile x'ine bakacağım. Px Qx çarpı x kare işte yani bölen çarpı bölüm diyor. Arkadaşlar buna kalanı da eklemesi lazımdı. Şurada yaptık ya. Bu hatalı olmuş. Qx'in derecesi beş ise Qx şurada derecesi beş ise Px'in derecesi on üçtür diyor. on üç olur mu arkadaşlar? Ee, x kare ile x üzeri beşi çarparsak ne olur? yedi olur. X üzeri yedi olur. Değil mi? X üzeri yedi olur. Ee, bu da ee, ne oluyor? E şıkkı yanlış oluyor arkadaşlar. Derecesi üç olmuş olmuyor yani. Son olarak ne kaldı? Yani bu da yanlış. Evet, şu ikisine, şu ikisine bakacaktım tekrar. Bu olabilir demiştik. Hangisi doğrudur diye sormuştu. Px'in derecesi en az sekizdir. En az. Yanlış arkadaşlar. Ha, az önce bulmuştuk ya. Kaç bulmuştuk? altı. altı olabilir demiştik yani, değil mi? En az sekiz olacak diye bir şart yok. Çünkü şurası dört olsa dört olabilir ve şu, e, şurası dört olduğu anda çarpılınca bakın x üzeri altı geliyor. Yani altı olabilir. Bu da yanlış. Derecesi on olabilir diyor. Olabilir. İhtimal olabilir. Yani bu bir, bunun doğruluk değeri var. Ama şunların hepsi kesinlikle yanlış. Bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış. Bu doğru olabilir. Zaten şurasında da olabilir diyor ya. Kesinlikle on olacak demiyor. Olabilir diyor. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Bu nedir? Fonksiyon sorusu. Evet. Fonksiyon sorusu. Yukarıdaki hesap makinesinde herhangi bir x sayısı yazıldıktan sonra x sayısını yazıyorsunuz. F tuşuna basılırsa ekranda yazılan sayının üç katı. Bakın F tuşu ne işe yarıyormuş? F X diyeyim ona. Ee, F tuşuna bastığınız anda ekranda yazılan sayının üç katının dört eksiği. üç katının dört eksiği. Bakın x sayısı mesela beş yazıyoruz. yazıyoruz. Ee, üç kere beş on beş, dört eksiği. Gördünüz mü? Fonksiyon böyleymiş. dört eksiği G tuşuna basılırsa G tuşuna basılırsa ekranda yazılan sayının dört fazlasının, bakın dört fazlasının üçte biri, yani üçe biliyoruz. Sami ilk olarak M sayısını yazdıktan sonra M'yi yazıyor arkadaşlar. Yazdıktan sonra G tuşuna basıyor. Daha sonra sırasıyla F'ye ve tekrar G'ye basıyor. En son durumda hesap makinesinin ekranında bu iki M eksi yedi sayısı gördüğüne göre M kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şurada e, dikkat etmemiz gereken bir nokta var.
Dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, etmemiz gereken nokta f üç x eksi dört, bu bir fonksiyon. Gx x artı dört bölü üç. Arkadaşlar farkındaysanız fx gx'in tersi. Yani bunlar birbirlerinin tersi. Tersler. Ters fonksiyon almayı biliyorduk. Ne yapıyorduk? Mesela üç x eksi dördün f'in tersini alalım. Ne yapıyorduk? Y'ye eşitliyorduk. Burada x'i yalnız bırakacaktık. Atıyoruz eksi dördü karşıya. Y artı dört oluyor. İki tarafı üçe, üçe bölüyoruz. Böl üçe. X eşittir y artı dört. Y artı üç. Sonra x ile y'nin yerini değiştiriyorduk. Y eşittir. Yani f'in tersinde x eşittir. F'in tersinde y eşittir. X artı dört bölü üç oluyordu. Bakın x artı dört bölü üç, yani bu bunun tersiymiş. Peki ters fonksiyonda, şimdi bu, bunlar birbirinin tersi ya. Bir sayı yazdım. Ne yazmıştım? M yazmıştım. M yazdım. Bastım tuşa. Tuşa bastım, ne oldu? üç M eksi dört oldu değil mi? Evet. Ee, nerede? Sami ilk olarak yazdıktan sonra bir dakika. İlk hangisine basıyor bakalım. Sami ilk olarak M sayısını yazdıktan sonra önce G'ye basıyormuş. G'ye bastım. M'yi yazdık. Birincisi şöyle üç üç aşama var. G'ye basıyor arkadaşlar. X artı dört bölü üç geliyor elimizde değil mi? Tamam. X artı dört bölü üç. Şu an ekranda yazan sayı bu. Ekranda yazan sayı bu. Ne yapıyor? E, F'ye basıyor arkadaşlar. Bunun F'ye basıyor. F'ye bastıktan sonra şu sayı için F'ye basıyor. F ne yapıyordu? E, X, X gördüğümüz üzere şunu yazarsak bunun tersi oluyor. Yani üç x eksi dört oluyor. Yani şöyle diyeyim. X yerine X yerine şunu e, x artı dört bölü üçü yazarsak arkadaşlar, yani e, tekrar x'e dönüşmüş oluyor. Çünkü bir fonksiyonun tersini işleme sokarsanız x olur. Buradan x geliyor. Daha sonra tekrar g'ye basınca bakın elimizde bu var. Tekrar g'ye basınca yani x dediğimizde m zaten. M zaten bu. Ee, tekrar g'ye basınca yani şunu şu, e, x artı dört bölü üçü veriyor tekrar. Bakın şöyle. Birincisine bastık, bunu verdi. E, F'e bastık, şunu verdi. Yani F'e bastık. Bu sayıyı F'e basarsak kendisini veriyor. Çünkü iş, kendisiyle işleme, tersiyle işleme giriyor. Sonra tekrar G'ye basarsak en son Gx fonksiyonunu veriyor. Yani bu da şuna eşitmiş. Ee, ne diyeyim şuraya? M artı dört bölü üç eşittir iki m eksi yediye. En son bunu elde ettik ya. Buradan şunu yapalım. İçler dışlar çarpımı. M, şurayı sileyim arkadaşlar.
M artı dört eşittir altı m eksi yirmi bir. M'i karşıya at. Eksi yirmi biri bu tarafa at. yirmi beş eşittir beş m. M eşittir beş. M kaçtır diye soruyordu bize. M eşittir beşmiş. dokuzuncu sorunun cevabı beşmiş. onuncu soruyla devam edelim. Arkadaşlar kafa karıştırılacak bir şey yok. Bu iki fonksiyon birbirinin tersi ise e, sayı yazdınız. F'e fark etmiyor hangisine bastınız. Sayı yazdınız. Birine bastınız. Bunu elde ettiniz. Sonra diğer fonksiyona basarsanız, yani bunun tersine basarsanız bunun tersi budur. Bunu, hani bunun tersi bu olduğu için bununla bu hani tersiyle işleme girdiği için tekrar o yazdığınız sayıyı verir size. Bunu verir yani. onuncu sorumuz Px polinomunun, bu da polinom sorusu. X kare eksi dört x ile bölümünden kalan dört x artı beşmiş. Px polinomunun, bakın hem böyle yazayım hem de sağlamasını yazayım. X kare eksi dört x ile bölümünden, burada bir bölüm var. Kalan kaçmış? dört x artı beş. Bakın bunun derecesi bunun derecesinden küçük. Bölme bitmiş. Yani px eşittir x kare eksi dört x çarpı bölüm, şöyle parantez içine yazayım. Burada da çünkü bir şey var. Artı dört x artı beş. Tamam mıdır? Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Hangileri kesinlikle doğrudur? Birincisi Px polinomunun e, x ile bölümünden kalan beştir. Arkadaşlar Px polinomunun x ile bölümünden kalan beştir. Hani biz şunu biliyor, biliyorsak şurayı e, şöyle şey yapayım. Biz e, hani şu an elimizde elimizdeki ifade bu. Şuradan şu bölümü bilmiyorum ya. X kare eksi iki ile şöyle yazabilir miyim? Hani kalansız bölme işlemi yapıyorduk ya arkadaşlar. Şuradaki x yerine ne yazarız? Şöyle şurayı sıfır, şurayı sıfır yapan şey. X kare eksi dört x'i sıfır yapan şey ne? X eşittir iki değil mi? ikinin karesi dört. Şey pardon, x eşittir dört değil mi? dördün karesi on altı eksi on altı. Yani P dört, bakın x yerine dört yazıyorum. dördün karesi eksi dört çarpı dört çarpı burada bir bölüm var.
Artı dört çarpı dört artı beş. Arkadaşlar şurası hop sıfır oldu. Neden? Çünkü şurası sıfır. on altıdan on altıyı çıkar sıfır. Yani P dördümüz dört kere dört on altı, beş daha yirmi bir mi oldu? Evet. Px polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan yirmi birdir diyor soruyor. X eksi dört ile bölümünden, yani bakalım Px'in x eksi dört ile bölümünden şurada bir bölüm var. Kalan var değil mi? Buradaki burayı sıfırlamak için ne yapmak gerekiyor? X yerine dört yazmak gerekiyor. Yani x yerine dört yazınca da şurayı sıfırlıyor. P dört kaçtı arkadaşlar? Yukarıda bulmuştuk. yirmi bir'de. Yani doğruymuş. Şu kesinlikle doğruymuş. Px polinomunun x ile bölümünden kalan beştir. Ona da bakalım. Arkadaşlar Px şuraya yazayım, sileriz. Px'in x ile bölümünden bir bölüm var. Artı kalan değil mi? Evet. Px'in x ile bölümünden kalan beştir diye soruyor. Yukarıda bizim bildiğimiz ne var? P dört yirmi bir var değil mi? Şurada P dördümüz yirmi bir var. Bunun yerine şunu yazabilir miyiz? Yani şurada ee, kaç demiştik? Px polinomunun x, x ile bölümünden kalan x ile bölümünden kalan beştir. P sıfırı bulalım. P sıfır P sıfır kaç yapıyor arkadaşlar? Kalanı veriyor değil mi bize? Kalanı veriyor. O zaman yukarı gelelim. Bakın şurayı sıfır çarpı bölüm sıfır yaptı. Geriye sadece kalan kaldı P sıfır. P sıfırın ne olduğunu bilirsek, şu an bilmiyoruz. P sıfırın ne olduğunu bilirsek biz x ile bölümünden kalanı buluruz. P sıfırı da bizim fonksiyonumuz nerede? Şey, polinomumuz nerede? Şurada. Rengimi değiştireyim. Bizim polinomumuz bu değil mi? Orijinal polinomumuz. Şimdi şey yapalım. Ya da ya da şu fark etmiyor. Bunların ikisi aynı zaten. Ee, P sıfır lazım değil mi bize? X yerine sıfır koyalım. P sıfır sıfırın karesi eksi dört çarpı sıfır sıfır yapar. sıfır çarpı bölüm artı dört çarpı sıfır sıfır. beş daha dört çarpı sıfır artı beş. Şurası sıfır oldu zaten. P sıfır arkadaşlar. Şurası da sıfır. beş kaldı değil mi? P sıfır beşmiş. P sıfır dediğimiz şey de x ile bölümünden kalan beşti. Bu da doğruymuş. X artı üç polinomunun katsayılar toplamı dokuzdur. Yani x artı üç polinomunun katsayılar toplamı demek arkadaşlar. X yerine bir yazın demek. Yani P dört bir yazınca P dört olmuyor mu? P dört kaçtı? yirmi bir'di. P dört yirmi bir ise katsayılar toplamı dokuz değil, yirmi bir'dir. Bu yanlış. Cevabımız hangisi doğrudur diye sormuştu. bir ve iki D şıkkı arkadaşlar.
Karışık değil. Şöyle şu an e, ekranı durdurabilirsiniz. Karışık değil. Hepsini teker teker çok rahat yapabilirsiniz. Polinomlarda bölme işlemi. Kolay konu. Kaçıncı sorudayız? on birinci sorudayız. A noktasından B noktasına doğru harekete başlayan yukarıdaki hareketlinin x dakika sonunda kalan yolu metre, metre türünden kalan yolu diyor. Buymuş. P X işte bilmem ne polinomuymuş. Burada da yine hangileri doğrudur diye soruyor. <clears throat> A ile B noktası arasındaki uzaklık on bin iki yüz metredir. Arkadaşlar A, A burası, B burası değil mi? Yani şu arayı soruyor bize. Ne diyor? E, yukarıda soruda şunu demiş. İlk x dakika sonra kalan yol. Bakın x dakika sonra. Yani e, bir dakika yazarsanız bir dakika sonra x yerine bir yazıyorsunuz. E, kalan yol çıkıyor. iki yazıyorsunuz, kalan yol çıkıyor. Peki sıfır dakika sonra, yani araba hareket sıfır dakika demek araba harekete başlamamış demek değil mi? sıfır dakika sonra P sıfır demek yani. X yerine sıfır yazdım. Ne oldu? on bin iki yüz eksi sıfırın karesi sıfır. dört yüz çarpı sıfır sıfır yani sıfır. Demek ki on bin iki yüzmüş e, sıfırıncı dakikadaki aradaki mesafe. sıfırıncı dakikada burasıydı. Daha başlamamış. Demek ki aradaki mesafe on bin iki yüzmüş. Birincisi doğru. Hareketli harekete başladıktan on dakika sonra. on dakika sonra kalan yolu P on ifadesine eşittir. Tabii ki de. P onu yazarsanız adı üstünde. Dedik ya üç dakika sonra P üç. İşte beş dakika sonra P beş. on dakika sonra P on. Kesinlikle doğru. Hareketli harekete başladıktan yirmi dakika sonra kalan yolu e, bin sekiz yüzdür. Yani P yirmiyi soruyor değil mi bize arkadaşlar? P yirmiyi bulalım. Bakalım bin sekiz yüz mü? P yirmi. on bin iki yüz eksi yirminin karesi kaç yapar? Şunu şey yapalım şuradan. yirminin karesi kaç yazayım? yirminin karesi eksi şöyle e, dört yüz çarpı yirmi. on bin iki yüz eksi yirminin karesi dört yüz değil mi? Eksi e, şunu şey yapayım mı ya? Çarp, çarpmak istemiyordum. Direkt yirmi tane dört yüz. Bir tane daha dört yüz burada. Öyle gösterecektim ama gerek yok. iki kere dört sekiz. üç tane sıfır koy. Bu arkadaşlar. Peki dört yüz ile sekiz bini toplarsak Ya da şöyle yapalım. on bin iki yüzden dört yüzü çıkaralım. Kaç yapıyor? Sonra bunu çıkartacağız. Ama gerek yok. on bin, pardon fazla sıfır attım. Bu işlemi çıkarma işlemi yapacağız şu an. Ben sırayla yapayım. Hani e, şuradan yapsan, şuradan yapsan, ne taraftan yaparsanız yapın. İşlem önceliği yok. on bin iki yüzden dört yüz çıkarın. dokuz bin sekiz yüz mü yapıyor? dokuz bin sekiz yüz. dört yüz eklerseniz on bin iki yüz. dokuz bin sekiz yüzden sekiz bini çıkartırsak, çıkartıyorum. sıfır, sıfır, sekiz, bir. bin sekiz yüz. Doğruymuş. Hepsi doğruymuş. Yani D şıkkı bu sorunun cevabı. Bu, bu çok kolaydı arkadaşlar. Bu, bu soruda e, farklı, hani zor olacak hiçbir şey yoktu. Sadece polinomun sanki tanımını vermiş gibi bize. Polinomu nasıl yapıyoruz, nasıl bulacağız sorunun, sorusunun cevabı gibi. P, son olarak bunu da çözelim arkadaşlar. Bugünlük bitirelim. Px artı iki polinomunun derecesi altı. Yani Px artı iki polinomu altıncı dereceden böyle devamı olan, yani derece neydi? En büyük derece. Bundan büyük başka yok burada. X üzeri beş vardır, dört vardır, üç vardır ama x üzeri yedi yoktur. Çünkü derece altıymış. Qx polinomunun derecesi on ikidir. Qx'in derecesi o da x üzeri on ikiymiş. Bu şekilde devam ediyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Hangisi yanlıştır? Px polinomunun derecesi altıdır. Arkadaşlar Px artı ikinin derecesi altı ise e, x, e, Px polinomunun derecesi de altıdır. Çünkü içeride ikinci dereceden bir şey olmadığı için. Yani şöyle düşünün. X yerine siz x eksi iki yazarsanız içerisi x olur. Bakın getirin buraya x eksi yazın. X eksi iki yazın. Yani yine e, yine birinci dereceden bir şeyin altıncı dereceden kuvvetini alıyorsunuz. Yine altıncı derece gelmiş oluyor. Bu doğru. Qx polinomunun derecesi dörttür. Qx'in derecesi. Şu, pardon şurası x küptü. Arkadaşlar x küpün derecesi on iki idi değil mi? O zaman Qx'in derecesi dört ol, x üzeri dört olmaz mı? Neden? Bakın şimdi x gördüğümüz yere, şu x gördüğümüz yere x küp yazarsak, bakın burada da x var değil mi? Gelin buraya x küp yazın. X küpün dördüncü kuvveti oluyor değil mi? Sadece şuraya x yazdım. X küp yazdım. X gördüğümüz yere x küp, x gördüğümüz yere x, x küp. Ne oldu? Üssün üssü x üzeri on iki. Bakın küpün eğer, bakın eğer i, Qx'in derecesi dört ise Q, O, e, Q X küpün derecesi de on iki olmuş oluyor. Yani tersi de doğru olmuş oluyor. İkisi de doğru. Bu da doğru. Px artı Qx polinomun derecesi bilinemez diyor. Px kaçıncı derecedendi? altı değil mi? Qx, Qx kaçıncı derecedendi? dörttü. altıncı dereceden bir şeyle dördüncü dereceden bir şey toplarsanız altıncı dereceden bir şey bulursunuz. Bilinemez diye bir şey yok. Cevap altıncı dereceden olacaktı. X üzeri altı ile x üzeri toplarsanız x üzeri altı, yani bu gelir. Cevap bu gelir. Bu da arkadaşlar altıncı dereceden demekti yani. Toplama işlemi yaparken ne yapıyorduk? Aynı dereceli olanları topluyorduk. Px eksi Qx'in derecesi altıdır. Tabii ki de toplama ve çıkarma işlemi yaparken bakın çıkarma yaptım. Yine derecesi altı. En büyük derece yine altı. Polinomun derecesi de ondur diyor. Px eksi birinki kaçtı? altıydı. Bununki kaçtı? dörttü. Bakın arada çarpma varsa üstler toplanır. altı dört daha on. Bu da doğruymuş. on ikinci soruyu bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde geri kalan sorularla devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.